Merhaba arkadaşlar. Abbanın Nefis Tariflerine ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir tarifte birlikteyim. Bugün sizlere yapacağım tarifin adı Halleyli Muzlu Muhallebi yapacağım. İnşallah sizler de bu tarifimi beğenip sizler de yapmak istersiniz. Şimdi yapımına ilk önce kurularımı karıştırarak başlıyorum. Şekerimi, unumu, nişastamı ilave ediyorum. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Hepsini birbirine harmanlıyorum. Sütümü ilave ediyorum. Yumurtamı ilave ediyorum. İyice çırpıyorum. Eğer kıvamı katı olursa süt ilave edeceğim. Şimdilik bir litre kullandım. Kıvamına göre bakacağım inşallah. Ocağa koymadan önce iyice çırpıyorum ki yumurtam da karışsın. Ocağımın altını açtım ve yavaş yavaş karıştırmaya başladım. Kaynamasını bekleyeceğim. Muhallebim katılaşmaya başladı. Bakın yoğunlaşmaya başladı. Muhallebim çok katı bir muhallebi olmayacağı için eğer katılaşırsa biraz süt ilave edeceğim. Çünkü çok katı bir muhallebi olmasını istemiyorum. Akışkan olması lazım. Bilerek çok tuttum ki biz çok seviyoruz bu muhallebiyi. Çocuklarım çok sevdiği için çok olmasını istedim. Siz arzuya göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben buna tekrar süt ilave edeceğim. Muhallebimin altını kısıyorum. Çünkü kıvamı oluştu. Bakın akışkan bir kıvamı var. iki buçuk su bardağı daha süt ilave ettim. Yani bir buçuk kilo süt gitti. Kıvamı çok güzel oldu şu anda. Bir iki taşım daha fokurdatıp altını kapatacağım. Bakın kıvamına tam istediğim gibi. Bakın böyle bir iki göbek daha attırıp muhallebimin altını kapattım. İçine elli gram tereyağı, şekerli vanilinimi ilave ediyorum. Bunları da eriyene kadar iyice karıştıracağım.
Tereyağım eriyene kadar iyice karıştırdım. Bakın kıvamına bakın. Böyle akışkan bir kıvam olacak. Çok katı bir kıvamda olmayacak. Çünkü halle ile muz girecek içine. O yüzden kıvamı normal muhallebiler gibi değil. Akışkan. Biraz da soğuyunca kendini toparlayacak. Soğuduktan sonra da içine, soğuduktan sonra da içine krem şanti ilave edeceğim ve iyice çırpacağım. Tenceremi değiştirdim. Krem şantiyi atınca çırparken tencerem çizilmesin diye bu tenceremi aldım. Şimdi soğumasını bekliyorum. Muhallebim soğurken ben de halleylerimi, muzlarımı keseceğim. İlk önce halleylerimi üçe, sonra bir daha üçe, böyle hepsini keseceğim. İlk önce üç, sonra bir daha üç. İlk önce beşini keseyim, ne olur ne olmaz. Sonra geri kalanına bakarız. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Muzlarımı bir parmağa yakın kalın kalın doğrayacağım. Sonra da ortadan ikiye ayıracağım. Böyle alacağım. Parmağa yakın kalın kalın doğrayacağım. Sonra da ortadan ikiye ayıracağım. Şimdi bunların işlemi de bitti. Bakın muhallebimin kıvamı bu şekilde. Muhallebimin ilk sıcaklığı çıktığı için şimdi krem şantimi ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyorum. Krem şantiyi ilave ettiğimde yarım su bardağı daha süt ilave ettim. Çünkü biraz daha katlaşacak gibi geldi. İyi ki yapmışım. Kıvamı şimdi tam güzel oldu. Şimdi kaselerimin içerisine malzemelerimi ilave ediyorum. Bunların dipleri dar olduğu için üçer tane üçer tane koyacağım. Aynı şekilde üçer tane de boş yerlerine muz. Yukarıya çıktıkça genişleyecek. O yüzden şimdilik üçer tane koyuyorum. Sizin altı genişse kaselerinizin daha çok koyabilirsiniz. Şimdi bunları alıyorum. Üzerlerine bakın, akışkan kıvamı çok güzel.
Birer büyük kaşık, bu yemek kaşığı değil, servis kaşığı. Dolu dolu birer kaşık. Kalanlarını da sonra yapacağım. Şimdilik size göstermek için bunları yapıyorum. Hatta birer buçuk yapıyorum kapansınlar diye. Bazıları tam kapanmadı çünkü. Kapatmak lazım. Şimdi tekrar malzemelerimden üzerlerine bu sefer aldığı kadar biraz boşluklu boşluklu. Boş yerlerine de muz koyacağım çünkü. Bu sefer dörderlerini aldı. Şimdi gene aynı şekilde bu sefer de muzları koyacağım. Şu boş yerlerine. Muzları tez yapalım çünkü hemen kararmaya başlıyor muzlar. Yine üzerlerini kapatacağım. Üzerlerini kapatılana kadar hepsine böyle koyacağım. Şimdi onların üzerlerini de kapattım. Benim böyle altı tane daha kasem var. Onları da sonra yapacağım. Şimdi size göstermek için bunları böyle yaptım. Bunların üzerine benim evde kuvertür çikolatam vardı. Onu rendeleyip onu üzerlerine süs olarak yapacağım. Eğer evde meyveniz, çileğiniz, ahududunuz varsa onlar da güzel yakışır. Muz koyunca da güzel oluyor ama muzlar karardığı için üzerinde ben sevmiyorum. Sonradan güzel bir görüntü oluşmuyor. Herkesin süsleme şekli kendine kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bugünkü halleyli muzlu muhallebimi bitirdim. Çok güzel oldu. Bu benim çok sık yaptığım bir tarif. Biz bu tarifi çok seviyoruz. İnşallah sizler de sever, beğenip denersiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Beğenen elleriniz, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Bir dahaki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.